Efendim, Balıkesir'e televizyonun gelmesi bizim için büyük bir sürpriz oldu. Herkes sevincinden programları seyretmek için televizyon başına koşuyor. Daha evvel de televizyonu izlediğim yerlerde gördüğümden Balıkesir'de daha güzel ve daha net görünüyor.
Daha önce hiç televizyon izlemiş miydiniz yoksa ilk kez mi izliyorsunuz?
İlk kez izliyorum.
Şu andaki duygularınızı öğrenebilir miyiz? Neler hissediyorsunuz? Televizyon ilk kez sizinle karşı karşıya. Siz televizyonu görüyorsunuz ve neler hissediyorsunuz? Bunu söyleyebilecek misiniz bize?
Aynı sinema gibi.
Siz de ilk kez mi seyrettiniz kardeşiniz?
Ben Ankara'da seyretmiştim.
Ben Ankara'da görmüştüm galiba.
Ankara'dan farklı buluyor musunuz görüntü kalitesini?
Daha iyi, Ankara'dan daha iyi.
Siz de herhalde çok mutlusunuz şu anda.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?